İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ruhsatsız şantiyesi İstanbulluluyu isyan ettirdi. Taksim projesiyle birlikte Taksim Meydanı araç trafiğinden sonra yaya trafiğine de kapatılınca esnafın işine balta vuruldu. Cumhuriyet Caddesi üzerindeki dükkanlar iki gün içinde kepenk kapatmanın eşiğine geldi.
Sonunda beklenen oldu. Taksim projesinin başlamasıyla birlikte Taksim Meydanı araç ve yaya trafiğine kapatıldı. İstanbullu çileden çıktı. Cumhuriyet Caddesi üzerindeki esnaf iş yapamaz hale geldi. yirmi dokuz Ekim'de vurulan ilk kazmanın ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi ruhsatsız şantiyesini Taksim Meydanı'nın göbeğine kurdu.
Mimarlar Odası'ndan yetkililer e, buranın e, şurada bittiğini, projenin burada bittiğini, bundan sonrasının Gezi Parkı'na ait olduğunu ve Gezi Parkı'yla da ilgili bir proje olmadığı için e, buraların e, ruhsatsız olarak e, inşaat sahasına dönüştürüldüğünü, artı e, Taksim Gezi Parkı'nın içindeki şantiye alanının da ruhsatsız olduğunu, e, Taksim Meydanı'nın da kapatılmasının yasal olmadığını onlar söyledi.
beş Kasım'da araç trafiğine kapatılan Tarlabaşı, Taksim Meydanı ve Cumhuriyet Caddesi dün de yaya trafiğine kapatıldı. Taksim karantinaya alındıktan sonra Cumhuriyet Caddesi'ndeki esnaf iş yapamaz hale geldi. Dükkanlar boş kaldı.
Madem öyle neden biz bu kadar mağdur edildik? Madem burasının ruhsatları yok, bu, bu şekil böyle böyle olmaması gerekirdi. Biz resmen toplama kampının içinde gibiyiz.
Esnaf belediyenin ruhsatsız şantiye alanındaki işlerine gitmek için deyim yerinde ise deveye hendek atlattı.
Merdivenleri niye kapattınız? Parkı niye kapatıyorsunuz? Ben atladım, yukarıdan aşağı atladım. İkinci kattan, dükkanın üstünden atladım buraya. Oradan girebildim yani.
İşte Taksim Meydanı'na girmek böyle bir çileye dönüştü. Vatandaş ve esnaf Cumhuriyet Caddesi'ne girmek için işte görmüş olduğunuz bu deliği kullanıyor. Bir süre önce iş yerlerini tahliye etmeleri için tebligat yapılan esnaf mahkemeye başvurdu, kiracılık tespit davası açtı. Mahkeme dava sonuçlanana kadar faaliyetlerine devam etmeleri kararını verdi. Ancak esnafın iş yerlerinin önü mahkeme kararına rağmen paravanlarla çevrildi. Elinizde tedbir kararı var.
Evet, elimizde tedbir kararımız var. Ama maalesef işte görüyorsunuz, zorla herkesi buradan sindirerek çıkartmaya çalışıyorlar.
Kepenk kapatmanın eşiğine gelen cadde esnafı ne yapacağını şaşırmış durumda.
Ya bir anda böyle bir karar yaptılar. Oradan kapattılar, aşağıdan kapattılar. İnsanların geçişini de engelliyorlar. Bizim de ekmeğimizle oynadılar yani. Bu kadar da çalışan insan var. Yazıktır, günahtır.
Kapattık, eşyaları toparlayacağız, götüreceğiz şimdi. Çok ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mağdur durumdayız. İş de bulamadık.
İşimizden olduk. Şimdi memleketimize geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok yani.
İstanbul'un göbeği sayılan Taksim trafiği ise Arap saçına döndü. Belediyenin hiçbir uyarı levhası koymadığı cadde üzerinde hem sürücüler hem de yayalar her an ölümle burun buruna.